Böyle iki tane paket var önümde. AliExpress'ten geldi bunlar. AliExpress'te şu şekilde bir uygulama var. Yani AliExpress'in uygulaması içinde bir promosyon var. 3 tane ürün 6 euro. Şu şekilde buradan istediğiniz ürünü seçiyorsunuz. 3 tane olduğu zaman üçünü birden sipariş veriyorsunuz ve 3 tane ürün de aynı paketten geliyor. Benim şöyle 2 tane üçlü paketim var. Ayrıyetten almak isterseniz bunun normal fiyatını da göstereyim şu şekilde. Şöyle bakalım. Bunu normalde almak isterseniz 6 euro, 6.65 euro. Fakat 3 tane ürün içinde alırsanız 1.99 euroya geliyor. Şöyle mesela artıya basıp böyle sepet oluşturuyorsunuz. Böyle şöyle deneyelim. Şimdi şurada oluşturduklarınız da şurada. Buradaki sepetten seçiyoruz, onaylıyoruz ve 3 tane olduğu zaman sipariş verip aynı kargoda geliyor. Şimdi uygulama bu şekilde. Paketlerimiz burada. Paketleri teker teker açalım. Bakalım bu paketin içinde neler var. Evet. Şuradan başlayalım. Bu araç içerisinde işte şeyleri falan sökmek için. Bu arada bayağı kaliteli bir hissiyatı var. Gayet sert. Bu işte arabanın köşelerini falan sökmek için, işte arabanın plastiklerini falan sökmek için böyle bir şey. Burası plastik, burası tamamen demir. Oldukça kaliteli bir hissiyatı var. Şu küçük şeyden geçelim. Evet, bu USB bellek. Bu da 64 GB'tı yanılmıyorsam. Şöyle bunu test ederim tabii ki. Şöyle 64 GB. Fakat USB 2, USB 3 değil. Önemli değil. İş görür. Şöyle hem Type-C ile hem de USB ile 64 GB bellek. Bu da 1.99 euro. Şuna geçelim. Burada az önce göstermiş olduğum LED lamba var. Ultraviyole. İşte bu normal gözle görünmeyen şeyleri bununla görmek için işte sahte para olsun veyahut da görünmeyen farklı şeyleri ultraviyole ışığında görmek için hemen pil takıp deneyelim.
Böyle bu arka kapağını açıyoruz. Şöyle bir tane pil buldum fakat kullanılmış. Yeni pil değil. Bunu buldum şu an evde. Evet. Bu şekilde. Aa, çok tuhaf ya elim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bunları kenara aldıktan sonra şu ikinci paketimizden devam edelim. Burada da yine bir paketin içinde 3 tane ürün var. Şunu açacağım. Neymiş bu? Evet, bu şey. Bu işte saç kurutma makinesini falan koymak için. Bu işte duvara takıyorsunuz. Bunu duvara monte ediyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Bunlar da ne bilmiyorum henüz. Kenarda mı konuyor ne? Bunu duvara monte ediyorsunuz. Bunu da şey yapıyorsunuz. İşte dolaba falan yapıştırıp içine saç kurutma makinesini koyuyorsunuz. 1.99. Şundan devam edelim. Bu da şey bezleri. Bu mikro fiber mi diyorlar buna, ne diyorlar? İşte ıslatıp siliyorsunuz aynayı falan. Bu da onlardan. Küçükmüş biraz. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bunları deneyip eşime soracağım. Yani eşime test ettirip soracağım nasıl diye. Son olarak şöyle bir şey var. Bu da çift taraflı vantuz. Bu telefon ekranını falan sökmek için, telefon tamir ederken telefonun iki tarafını, ekranla gövdesini birbirinden falan ayırmak için çift taraflı vantuz. Gerçekten bayağı yapışıyor. Bu şekilde videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.